Başladık. Herkese selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Ben Taner Korkmaz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda harika e, işler yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bugün dediğim gibi erken saatte normalde kalkıp da e, çekmem gerekiyordu ama e, bir şeyler e, ters gitti benim için. Kalkamadım, edemedim. Bununla ilgili de kamera karşısına erkenden geçmeye karar e, vermeye çalıştım. Yapamadım. Bu saatlerde yapıyorum ama sizlere de videosuz bırakmıyorum elimden geldiği kadar video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, arkadan sesler mesler <clears throat> gelecek olursa sakın inanır mısınız hiç takmayın. Ee, onlar ailem kendi aralarında konuşuyorlar. Onlara takmamazın, takmamanızı rica ediyorum. Ben sadece <clears throat> yani sesimde bir tuhaflık oldu. Her neyse. Ne zamandır bu böyle. Dediğim gibi yarın, bugün çarşamba mı perşembe mi? Perşembe galiba zannediyorsam. Perşembe, evet. Yarın vlog günü geliyor arkadaşlar. Vlog günü. Sizlere vlog çekeceğime dair söz verdim. Bunun sözünü ben her yerde geç tutacağım, yapacağım. Ve bununla ilgili de sizlere vlog yapacağım arkadaşlar. Dün attım video yine izlenmemiş olsun. Kimin keşfetine ne zaman düşerse düşsün hiç yani sıkıntısı değil. Benim için önemli olan bir an önce e, yapılması, edilmesi, yani ailemin daha çok büyümesi benim için en önemli e, işlerden bir tanesi zaten. Ya olursa zaten şayet çok sevinirim. Çok sevinirim. İnşallah olur diye düşünüyorum. Ve sizlerin de desteğiyle inşallah e, daha çok iyi yerlere geleceğime ben inanıyorum. Sizlerin de desteği benim için çok çok önemli. Sizlerin de desteğini ben mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi de çok çok seviyorum. Bu <clears throat> aldığım videoya göre zaten video e, videoyu yapacak olduğum videoların arasında herhangi bir video çekeceğim sırasında bunu altyazı olarak eklemem gerekiyormuş. Yani YouTube'un bana kendi söylemesi tarzı bu şekilde. Ben de bundan sonra videolarımı altyazı yoksa altyazı koyacağım arkadaşlar ki en azından <clears throat> e, e, görme yani işitme engelli olsa mesela duyamayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Bu engelli olan kardeşlerimiz var. Engelli demeyeyim de e, sevgili kardeşlerim var. Yani kulakları <clears throat> yani duymasa bile mesela görmese kulakları işitir. Kulakları işitir, anlayabilir. Ama herhangi bir şekilde mesela kulakları duymuyorsa bile, duymuyorsa bu Allah verişidir zaten. Duymuyorsa sevgili kardeşlerim için altyazı koymaya karar verdim. Altyazıda e, altyazının herhangi bir izni yoksa e, onunla ilgili de zaten altyazıyı zaten ben kendim koyacağım. Koyduktan sonrasında her videonun başına koyacağım ki kardeşlerimiz <clears throat> Daha çok ee, beni izlesinler, anlasınlar diye altyazıyı koyacağım. Her videonun başına koyacağım. Yetmezse bunu koyacağım ki sıkıntı yaşatmasın diye. Umarım inşallah siz de izlerken de sıkılmamış olursunuz diyorum arkadaşlar. Ee, kısa bir video olacak benim için açıkçası. Bunu da söylemeyi unuttum. Artık videolarımın başına video koymayacağım. Yani koyarsam da çok nadir atmam lazım. Ee, video alıp da atıyordum ama artık böyle bir şey yapmayacağım. Bunu ben kendim e, nasıl yapacağım biliyor musunuz? Ben kendim kamera karşısına geçeceğim. Orada tepkiler ne varsa hepsini ben oradan çekeceğim. Oradan yapacağım. Ha, bu arada bunu da söylemiş olayım. Ee, Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece, yani cumartesi akşamı cumartesi akşamı bu YouTube kanalımda, Taner Korkmaz YouTube kanalımda sizleri canlı yayınıma tekrardan bekliyorum. Bilginiz olsun, bunu da e, söylemiş olayım. Herhangi bir şekilde e, sıkıntı yaşatmasın sizlere. Ben sizlere herhangi bir şekilde video atacağım. Atmamazlık yapmayacağım elbette. Video atacağım, sizleri bilgilendireceğim. Ki sizler de ona göre kendinizi ayarlarsınız elbette. Ha, beni seven vardır, sevmeyen vardır. O ayrı mesele. Ben hepinizi seviyorum. İzlemeyen kardeşlerimiz varsa da ee, tavsiye ediyorum izlemesi konusunda. Ha, izlemiyorlarsa da bir şey diyemiyorum. Ama izleyen, dediğim gibi izleyen varsa, izlemeyen var ya da yok fark etmiyor. Seven ya da sevmeyenlere hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bana destekleriniz için. Ve sizin destekleriniz, destekleriniz sayesinde buralara kadar gelebildim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, sıkıntı yaratmayacaksa sizler için de ben devamlı böyle bir şekilde kamera karşısına geçip video çekeceğim. Ee, vallahi bir saniye durdurmam lazım da nasıl durduracağım bakayım, durdurabiliyor muyum? Bir saniye. Evet arkadaşlar, tekrardan kusura bakmayın sizlere e, bunu yaşatmak istemezdim. Ee, bir hast grip mi ne olmuşum herhalde zannedersem. Nezle gibi bir şey de olabilir. Hapşırıyorum. Arada bir hapşırmam olduğu için sizlere de bu videoyu kesiyorum ki kesiyorum ki sizler daha çok rahatsız olmayın diye. E, hapşırırken benim hapşırmamı izlemek istemezsiniz diye ben de ona göre kesiyorum. Ona göre durduruyorum ya da durdurması en mantıklı şey. Durduruyorum, ona göre siz de e, hapşırmamışım gibi ya da hiçbir şey olmamış gibi tekrardan devam edebiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de bunu kamera karşısında değil, YouTube'un kamera karşısında geçip de yapıyorum. Bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde kesme, biçme olmuyor. <clears throat> Düzenleme olmuyor. YouTube'un kamera karşısına geçiyorum. Oradan yapıyorum arkadaşlar. Tabletten yapıyorum bu arada bunu da. <coughs> Sevgili e, şeyden yapabiliyorum ben bunu. Kamera karşısına geçiyorum. YouTube'un kamera karşısına geçiyorum. Oradan yapıyorum. Ve sizleri de mağdur etmemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sabah sekizde kalkıyordum normalde ama yapamıyorum. Artık bundan sonrakini de, bundan sonrasını ise ben kamera karşısına geçmek için ilk önce kahvaltımı edeceğim. Kahvaltımı ettikten sonra kamera karşısına geçeceğim. Kamera karşısında da bilemedim beş ya da on dakikamı alır almaz. <clears throat> Geçtikten sonrasını da zaten e, sizleri bilgilendirmek amacıyla da video çekiyorum elbette elimden geldiği kadar. Yani sıkıntı yaşatmasın diye. Vallahi çok da güzel bir video da çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım izlem, e, bir videomuzun daha sonuna gidiyoruz arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Önceki videomuzda çok izlenmeye almamış ama izlenme alır diye tahmin ediyorum. Daha dün gönderdim çünkü. En az bir hafta ya da bir ayı falan bekleyebilir. En az, en az, en az. En azından bir ay bulur. Bir iki hafta bilemediniz bir ay falan bulur. Olmadı yılbaşından sonrasında olabilir. Yılbaşında <clears throat> Cuma günü vlog geliyor. Nerede yaşadığım, nasıl, neyle geçindiğim ve neyle yapabildiğim. Ee, bundan ilgili ufak tefek bir vlog gelecek. Evin etrafını gezdireceğim sizlere. Nasıl bir evin etrafı var, nasıl bir çevrede yaşıyorum. Bundan ilgili de sizlere bilgilendireyim dedim. Sıkıntı yaşatmasın diye sizlere de. Onun için de tekrar <clears throat> video paylaşıyorum. Yarın vlog geliyor. Ertesi akşamı e, vlog ka- kaçta gelir? Akşam üzeri gelmez. Akşam üzeri bir başka bir video daha atacağım çünkü. İki video birden akacağız. İki video birden akacağız arkadaşlar. İki video birden akacağız. Bilginiz olsun, iki video birden gideceğiz. Ama şimdiki hedefimiz ise ne olacak biliyor musunuz? Sabahtan vlog gelecek. Sabahtan, yani sabah dediğim öğlen civarı, bir iki civarında falan, bilemediniz üç civarında vlog gelecek arkadaşlar. O, o saate sarkıtabilirim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyim. Ufak tefek bir problem çıktı yine. Ee, onları düzeltmek durumunda kaldım. Sizlerin de kamera karşısında daha fazla bekletmeyeyim dedim arkadaşlar. <coughs> Ufak tefek bir grip olmuşum galiba. Nezle gibi bir şey olmuşum. Bunu da herhangi bir şekilde bir sıkıntısı yaratmaması için de sizleri e, daha fazla bekletmeyeceğim. Ve şu bilgisini de veriyorum arkadaşlar. Sizlere hemencecik daha fazla uzatmıyorum.
İkinci kanalım çok yakın YouTube kanalımda yayında olacak. Ee, çok yakında ikinci kanalımda e, hizmette olur tahminimce. Ama hemencecik olmayacak. Çok yakın hizmette olur. E, bilgilendirmesini yaparım sizlere karşı. E, yeter ki takipte kalın. Her şeyin, her şey gönlünüzce olsun diliyorum. İkinci kanalımın ismi ne olsun hala belirsiz. E, en sonki attığım videoyu <clears throat> ya da canlı yayına, en sonki attığım video daha doğru olur. Canlı video da olabilir. Canlı yayında başlatacağım çünkü. Oraya da <clears throat> ikinci kanal için fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani hangi fikir olsun? Oyun kanalımın ikinci ismi ne olsun? Ee, merak ediyorum açıkçası. Onun için de sizlerden ufak tefek de olsa bir bilgi sahibi edinmek istiyorum. Onun için de sizler e, dün attığım ya da öncekilerden değil de dün attığım, evet yirmi saat önce attığım bir tane video var. İkinci kanalımız aramızda olacak diye bir konu etiketi koymuştum, yapmıştım. Bununla ilgili de sizlerden tek bir ricam var. O videonun üzerine sizler hani hangi ikinci kanalımın ismi ne olsun, ne yapılmasını istersiniz, ne içerik olsun, ee, ikinci kanalımızın ismi ne olmasını istersiniz. Bununla ilgili de yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Ee, sizler için de elimden ne geliyorsa yapacağım. Ama sizlerden de tek bir ricam var. Videoyu gören, keşfete düşen ya da herhangi bir rastgeleden bir tane video çıkıyorsa eğer takip, eğer keşfete düşüyorsa benim video YouTube'da e, keşfete düşüyorsa onu izleyip mutlaka abone olmanız lütfen, sizlerden tek ricam kanalıma abone olmanız, bütün bildirim zillerini açmanız ki hemen video attığım zaman erkenden sizlere ulaşabilsin, sizlere hemen gelsin. Ee, ondan sonrasında da sıkıntı yaratmayacaksa eğer sizler için de tekrardan e, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden tek ricam bu. Sadece üç ricam var sizlerden. Pardon dört ricam. Pardon doğru dört ricam var. bir. Kanalıma abone olmak. iki. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim ziline gelip bütün bütün bildirimleri aç diyorsunuz. Bütün bildirimleri aç diyorsunuz en üstte. Onu açıyorsunuz. üç. Açtıktan sonra e, videolarımı tek tek e, en sonki yani en yani en ilk attığım videodan değil. En sonki videolarımı da beğenebilirsiniz arkadaşlar. En ilk attığım video değil, üç yıl önceki attığım video değil. Yine attığım videoları da beğenebilirsiniz arkadaşlar. En ilk attığım videoyu beğenmezseniz, beğenmenize bile gerek yok. Onun için tekrardan ee, yapmanız gereken tek şey, sizlerden ricam, tek isteğim, E, attığım videoyu, son videoyu beğenmeniz, beğendikten sonraki yorum yapmanız. Ee, iyi yorum atsanız da kötü yorum atsanız da ben sizlerin yorumlarınızı her zaman için okuyorum, değerlendiriyorum elimden geldiği kadar. Ve e, yorum atmanız benim için çok değerli arkadaşlar ve e, sizleri de çok çok sevdiğimi de unutmayın. İkinci kanalımızın ismi de ne olacağına henüz karar verilmedi. Bunun için de sizlerin kararını bekliyorum. E, sizleri de çok çok sevdiğimi de unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun, var olun. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Taner Korkmaz ile kalın diyorum. Kalın sağlıcakla. Umarım e, bu videoyu izlerken de keyfiniz yerinize gelmiş, gelmiştir ve videodan keyif almışsınızdır. Neyse, çok uzattım. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında ya da herhangi bir vlogda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Her zamanki olduğu gibi Taner Korkmaz ailesiyle kalın diyorum. Bir sorunuzsa, takılan bir kafanızda sorun falan varsa onları da bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu yorumun altına belirtirseniz videonun altına çok sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok çok seviyorum. Bunları hiçbir zaman için unutmayın arkadaşlar. Oldu mu lan acaba?